Şimdi siz bir filozofa şunu nasıl diyebilirsiniz ki mesela? Anlıyorum seni çünkü çünkü bir dizi mekanizma var ve bu mekanizmalar senin ürünlerini, üretimini benim gözümde anlamlı kılıyor. Yani seni anlıyorum çünkü, çünkü, çünkü. E, sosyoloji indirgemeci bir disiplindir eleştirisiyle aslında ifade edilen şey budur. Yani sosyolojinin iddia edilen indirgemeci tarafının tüm kimliklerini o serbesti üzerinden kuran gruplar üzerinde yaratmış olduğu hoşnutsuzluktur aslında buradaki söz konusu olan şey. Dolayısıyla sosyoloji bu eleştiriyle hep karşılaşacaktır. Çünkü sosyolojinin belki bir yanıyla rahatsız edici tarafı da budur. Hür özneyi sorguluyorsunuz hocam. Serbesti, yani o filozofu tanımlayan, sanatçıyı tanımlayan ama daha çok filozofu tanımlayan o toplumsal determinizmlerden azade oluşu, o serbestçe süzülmeyi sorguluyorsunuz. E bunun yaratacağı rahatsızlık açıktır. Bunun yaratacağı tiksinti ve tepki açıktır. Çünkü tüm varlığınızı, tüm kimliğinizi bir sanatçı olarak, bir felsefeci olarak buradan kurduğunuz zaman bir disiplinin veya bir takım araştırmacıların çıkıp da size senin dahi farkında olmadığın aslında bir dizi mekanizma var ama sen bunun farkında değilsin demesi mesela çok rahatsız edici olabilir.